Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Araca yeni bir tüp beyni almıştık, Mimgaz. Bu da üzerinden çıkan eskisi BRC AT90E. Bunun tamir takımları da var ama onu almadık. Yeni bir tüp beyni aldık. Belki tamir takımını değiştirmek isteyen olur. İçi nasıl açılıyor diye ihtiyacı olan olur. Onun için şimdi bunu sökeceğiz, bakacağız içinde ne varmış, ne yokmuş. Şimdi başlıyoruz. Burası suyun geçtiği yer. Şuradan ilk tüp giriyor. Buradan geçip demek ki buraya geliyor. Bura arka tarafı. Şimdi ön tarafını sökelim. Şu şekilde içinde bir geçme yeri var. Şu şekilde. Yani diyafram iyi gibi duruyor ama biraz da gevremiş, yani yırtık yok. Ben yırtık olacağını düşünüyordum. Ama sağlam duruyor, sadece gevremiş. Şu sabit gaz akışını sağlayan vida. Şurası diyafram. Şurası buradaki gaz yerini kapatıyor. Gaza bastıkça şurası şöyle açılınca buradan gaz çıkıyor gidiyor.
Burada da yine o şekilde geçmeli bir yeri var. Büyük diyaframda olduğu gibi. Şu aradan görünüyor. Şöyle çekince bu da çıkıyor.
Evet arkadaşlar, normalde bu tüp beynini direkt atacaktım ama bayağı sağlam göründü gözüme. Şimdi tekrar dizeceğim. Yıkadım, temizledim. Şöyle etrafı bayağı kirliydi. Tertemiz, sıfır gibi oldu diyebilirim. Şöyle kapağı, malzemeleri şu şekilde dizdik. 6 tane ayrı bir vidası var. 4 tane ayrı bir yerde. Yine 6 tane su kapağının vidası. Şunlar da diğer parçaları gaz beyninin. Şimdi bu şekilde tekrar dizmeye başlayacağız. Eğer bunu kullanırsak, kullanmayacağız da ya satabiliriz ya da tekrar birine ihtiyacı olursa buna bir tamir takımı alıp kullanabilir. Şu şekilde tüp beynini tekrar tarif edeyim. Burası arka suyun geçtiği yerler. Burada hiçbir işimiz yok zaten. Şu şekilde takılıyor. Buranın gazla hiçbir alakası yok. Sadece burası tüp beynini ısıtıyor. Şurası tüpün geçtiği, işlendiği yerler. Şurada zaten İngilizce in giriş var. Gaz ilk buradan giriyor. Şuradan çıkıyor. Buradan çıkıp bu diyafram ayarlıyor bunu. Bu gaz odasındaki gaz bittikçe diyafram açıyor. Buradan gaz çıkıyor. Tekrar şuradaki delikten gidiyor. Bir saniye flaşı açayım. Şurada bir tane yol var. Buradan gaz gidiyor. Buradan çıkıp bu gaz buradan gelip zaten arkasında da yolu var tam şurada. Bakın. O yoldan gidiyor. Buradan geçiyor. Tekrar şuradaki kesiciye geliyor. Buradaki kesici de açıksa şöyle göstereyim. Buradan şu alt tarafa iniyor. Alt taraftan diyaframın oradan çıkıyor. Şurada sabit gaz akışının vidası var. Sarı pirinç vida. O ne kadar açık olursa buradaki görünüyor mu? Bakın orada bir delik var. Oradan gaz çıkıyor. Ne kadar istersek o kadar çıkıyor. Bu sarı pirinç vida. Onu istemezsek de şurada şöyle bir diyafram ayarı var. Bunu birazdan zaten takarken göreceksiniz. Bu burayı kapatıyor. Ne kadar diyaframdan, karbüratörden gaz istenirse ona göre açılıyor. Buradan gaz çıkıyor. Buradan çıkan gaz da burada yine ısınıp buradan karbüratöre gidiyor. Tüp beyninin işleyişi bu şekilde. Şu alttaki vidada gaz beyni eğer buradaki pislikler çoğalırsa orayı açıp oradan kiri dökebilirsiniz. Şimdi dizmeye başlıyorum. Dizme ile işi olmayanlar buradan sonra izlemeyebilir.
Buradaki yerde şöyle göstereyim. Burayı şuraya şöyle takıyoruz. Taktıktan sonra çekince orayı tutuyor. Şöyle bir parçası var gazı kapatmak için.
Evet, bu şekilde taktık. Şimdi devam ediyoruz.
Telefon sıcaktan kapandı. <clears throat> Bu yay diyaframı geriyor. Ama karbüratörden gelen vakumla da açılıyor. Ona göre diyafram gazı ayarında göndermiş oluyor. Çok sıkarsanız yay tabii ki çok sık oluyor. Gerdirirseniz rahat çalışıyor. Tabii bu motor çalışırken ona göre ayarını yapmak lazım. Dediğim gibi normalde alyandı. Düz vidayla başını şu şekilde ezdik. Bu şekilde zorla çıkardık. Şu anda kullanmayacağımız için bu şekilde takacağız. <clears throat> Lastiği de zaten heder olmuş. Şimdi takmaya devam ediyoruz.
Buradaki yay şuraya takılması lazım. Bunu havaya kaldırması lazım ki normal vakitte buradan gaz akışı olmasın. Diyaframın hareketine göre bu şekilde açılıp gazı göndermesi lazım. Burayla herhangi bir işimiz kalmadı. Bu şekilde. Şuranın yine mantar başı şuraya geçecek. Ondan sonra takacağız. Gösterdiğim gibi diğerinde. Evet. Geçti. Şu anda çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bunun vidaları belliydi.
Altında şöyle küçük somunlardan var.
Yanlış taktık. Çünkü şu yayı küçük diyaframa takmamız lazımdı. Bu kaldı. Şimdi tekrar söküyoruz. Şu anda tüp beynimiz hazır. İnşallah video işinize yaramıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.